Sürece ortak etmeliler ve dünya demokrasileri de bunu söyler zaten.
Ee, bir samimiyet sorgulaması da yapıyor musunuz böyle, yani acaba işte bu adımlar samimi, gerçi onu zamanla hani göreceksiniz aslında, evet.
Onu göreceğiz. Bu arada şeyi söyleyeyim.
Onu zamanla, evet.
Adalet ve Kalkınma Partisi açısından da, Cumhuriyet Halk Partisi açısından da geride kalan yirmi iki yıllık süreçte başta bizim önceki dönem genel başkanımıza yapılanlar da dahil olmak üzere çok ciddi sorunlar yaşamıştı Sayın Kılıçdaroğlu. Ee, birçok açıdan kendi kişisel güvenliğini tehdit edecek kadar birçok işlerle yaşadı. Dolayısıyla iki parti açısından da belirli bir ortak mekanda, medyanda buluşup konuşmak kolay değil. Ama Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Biz böyle inanıyoruz. Dolayısıyla muhalefet olarak bütün bu riskleri alıyoruz, bütün bu kaygıları anlıyoruz. Ee, önünü sonunu tartışarak, hazırlanarak dosyalarımızla yola devam ediyoruz.
Bugün Sayın Kılıçdaroğlu'yla da bir araya geleceğini biliyoruz. Ee, Sayın Özel'in. Ee, ne görüşecekler? <laughs> Biz tabii onu da merakla bekliyoruz, o görüşmeyi.
Şöyle, şöyle çok önemli bir nokta şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi yüz yıllık bir parti. Bizim genel başkanlarımız, bizim dört genel başkanımız var. Sağlıklı yaşayan, Allah uzun ömürler versin hepsine. Ee, Sayın Murat Karayalçın, Sayın Altan Öymen, Sayın Hikmet Çetin ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet.
Genel başkanımız e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneklerine biliyorsunuz çok kıymet veren bir genel başkan Sayın Özgür Özel.
Evet.
Neredeyse düzenli olarak hepsiyle görüşüyor.
Yani tabandan gelme birisi.
Biraz önce hatta siz de açıklama yaptınız.
Evet.
Sayın Ahmet Necdet Sezer'le de görüştü, onun deneyimlerini aldı falan.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla biz genel başkanlarımızla sürekli görüşüyoruz. Sayın Kılıçdaroğlu'yla da görüşme bu görüşmelerden bir tanesi.
Hı hı.
Ee, bazen genel başkanlarımız arasında da tıpkı M Y K üyeleri arasında, milletvekilleri arasında, belediye başkanları arasında farklı görüşler olduğu gibi herkes de farklı görüşler olabilir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin zenginliği de bu. Çünkü yüz yıldır ayakta kalan tek parti biziz. Ee, buradan küçük bir not belki bir gün konuşmak istersiniz konuklarınızla ya da benle.
Hı hı.
Türkiye'de yüz yıldır olan tek parti Cumhuriyet Halk Partisi ama bizimle birlikte siyaset yarışının içinde bulunmuş partilerin hepsi yirmi yılda bir, on yılda bir değiştiler, gittiler.
Değişen. Hı hı.
Peki Cumhuriyet Halk Partisi'ni ayakta tutan şey ne? Aslında bu parti iç demokrasi ve partiyi yönetenlere hürmet ve saygı. Çünkü o koltuğun ilk oturanı ve o koltuğu ve o evi kuran Mustafa Kemal Atatürk. O yüzden de biz genel başkanlarımıza derin bir hürmet ve saygı besliyoruz. O nedenle de görüşmeler devam edecek. Yarın da görüşecek, bugün de görüşecekler, diğerleri de görüşecekler. Hatta kurullarımız var. Genel başkanlarımızın içinde olduğu çeşitli kurullarımız var bizim. Öyle tahmin edilenden fazla sürecin içerisindeler. Çok yararlanıyoruz deneyimlerinden.
Aslında belki de bizim bile duymadığımız görüşmeler, hani fikir alışverişleri, evet.
Çok yararlanıyoruz. Doğrusu da bu zaten.
Hı hı. Ee, peki bakalım nasıl ilerleyecek? Tabii tekrar döneriz bu konuya ama siz bugün e, önemli bir yani çağrı vardı, daha doğrusu bir protesto vardı. Çok önemli. Yani bu bizi hepimizi ilgilendiriyor. Veliler, öğrenciler, öğretmenler, geleceğimiz açısından da tabii. Ee, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli isimli yeni müfredatı protesto etmek için meclisten Milli Eğitim Bakanlığı'na bir yürüyüş vardı. Ee, bu eğitim modelini reddediyoruz diyerek ses yükselttiniz siz orada.
Sonrasında bir yanıt geldi Yusuf Tekin'den. Ee, Bakan Yusuf Tekin Diyarbakır'daydı ve diyor ki bizim biz bu yürüyüşten haberdar değildik diyor. Ee, ve e, geleceklerini bilseydik belki Diyarbakır programımızı başka bir güne ertelerdik. Şimdi siz e, bu yürüyüşü yani e, randevu olarak mı oldu, nasıl oldu, yani nasıl planlandı? Yusuf Tekin'in bu yanıtına ne diyorsunuz? E, içeriğini konuşuruz ama olayın içeriğini konuşacağız, o müfredatın ne anlama geldiğini.
Şimdi şöyle, birincisi şu, biz Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri, parti meclis üyeleri olarak meclisten çıkarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın önüne geldik. Ve müfredatla ilgili, Milli Eğitim Akademisi ile ilgili ve öğretmenlerimizin ve öğretmen adaylarımızın sorunlarıyla ilgili bir basın açıklaması yaptık. Sayın Bakan'dan bir randevu talep etmedik. Sayın Bakan'ın bizimle görüşme isteği içinde olmasından mutluluk duydum. Ee, ancak böyleyse bu müfredat hazırlanma süreci de dahil olmak üzere, Milli Eğitim Akademisi süreci de dahil olmak üzere hı hı. muhalefeti daha fazla sürecin içerisine, muhalefeti geçtim, eğitim sendikalarını, eğitim e, düşünce kuruluşlarını, akademisyenleri daha çok içine katmasını beklerim. Umarım bu açıklama Sayın Bakan'ın tüm kesimlerle çalışma iştahını arttırır. Bu kadar söylüyorum Sayın Bakan.
Peki. Ee, şimdi gelelim içeriğine. Biz e, bunu verirken ben biraz önce bu haberi hepimizi ilgilendiriyor dedim. Gerçekten de öyle. Atamalara ilişkin bu arada çok fazla mesaj var. Ee, onları da aslında bir nevi yanıtladık sayılır ama yine döneceğiz o konuya ama önce şu müfredatı bize anlatır mısınız?
Tabii, tabii.
Ne isteniyor burada?
Bir önce kısa saptamayla başlayayım.
Hı hı.
Neredeyiz saptamasıyla başlayayım.
Evet.
Bakın, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan diyor ki eğitim konusunda başarısız olduk. Bir. İki, dokuz bakan değişmiş. İstisnasız tamamı müfredatın ve sistemin değişmesi gerektiğini söylemiş. Hepsi, şimdiki de söylüyor. Hı hı. Dokuzu da. Dört kez bayağı kapsamlı, on sekiz kez